Yemekten önce yenilen karpuz mide ağrısına ve şişkinliğe iyi gelir. Karpuz suyu mideyi yıkar ve bütün mikropları temizler. Efendim belli bir yaştan sonra gözümüzün kenarında kaz ayakları dediğimiz çizgiler oluşmakta. Eğer 25 yaşından önce çıkmışsa biz o kişinin çapkın olduğunu anlarız. Ancak 25 yaşından sonra çıkan kaz ayakları ise yaşlılık belirtisidir. Peki bunlardan kurtulmak için veya bunların daha az görünürlüğü için ne yapmamız lazım? Pamuk, bir parça pamuğu süte batırıyoruz. Göz çevremize sürüyoruz ve 5 dakika bekledikten sonra duruluyoruz. Tüm yüze de uygulayabilirsiniz. Düzenli uygulamalarda farkı siz kendiniz de göreceksiniz. Efendim sirkeyle gargara yapmak oldukça önemli. Bakalım nerelerde işe yarıyormuş. En önemli kullanım alanı nefes almamızı kolaylaştırır. Bazen böyle gece yatarken nefes alamıyormuş hissiyle uyanan kişiler veya efendim KOAH rahatsızlığı olan veya nefes alma güçlüğü olan kişilerde sirkeyle gargara yapmak nefes almayı kolaylaştırıyor. Küçük dilin küçülmesini ve büzülmesini sağlıyor. Dolayısıyla boğaz akıntılarını önlüyor ve kronik öksürüğe de iyi gelmekte. Bu da son zamanlarda yaygın kronik öksürük. O açıdan da sirkeyle gargara yapmak yararlı olur.